Doçent Doktor Oğuz Tan, psikiyatri uzmanıyım. Doğal afetlerden sonra kişi sadece kayıp, keder ve yas gibi duygular yaşamaz, korku ve güvensizlik de yaşar. Hayatım tehlikede, geleceğim mahvoldu, bu acıyla nasıl baş edeceğim? Ve çaresiz hisseder kendisini. Çaresizlikle baş etmede en etkili yol dayanışmadır. Hepimiz afetzedelerin yanındayız. Bunu hissetmeleri gerek. Afetzedeler de afetten kurtulanlarla, aileleriyle, arkadaşlarıyla dayanışma içinde olmalılar. Bu bir, iletişim çok iyi gelir. Olumsuz duygular bile iletilebilir. Kişi kendini çok kötü hissediyorsa, olumsuz duyguları bile herkesin duymasında fayda vardır. Kolektif eylem çok işe yarar. Hep beraber bir işi yapmak, başkalarına yardım etmek, yardım istemek, yardım istemekten çekinmemek, çaresizlik duygularını aşmada afetzedelere ve hepimize yardımcı olacaktır.